Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte King Craft oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, King Craft Minecraft'a çok benzer bir oyundur. Minecraft'la arasında çok azıcık fark vardır. Bazı özellikleri yoktur bununla Minecraft'ta. Mesela Netherite zırhları var Minecraft'ta ama Kingcraft'ta o yok. Mesela köpeğe bir tane ataç gibi bir şey vardı Minecraft'ta. O yok bu Kingcraft'ta. Ama yani Minecraft'ta çok benzer bir oyundur. Ve ben kendime çok güzel bir yeni evler yaptım. Ve şimdi sizlerle yeni ev yapacağız arkadaşlar. Ama güzel bir ev. Yani şimdi düzgün şöyle bir dünya açalım. Arkadaşlar, elmas ev yapacağız. Elmas, yanlış duymadınız. Şöyle elmas ev yapacağız arkadaşlar. Bu video birazcık uzun sürebilir. Ama bilmiyorum yani, o kadar büyük bir ev yapmayı planlamıyorum. Ama iki katlı olacak en fazla. Birazcık daha sesini açayım. Durun ya da şöyle. Tamam. Yanlış koyuyorum. Camlı olacak arkadaşlar evimiz. Benim kendim sığabileceğim bir ev olsun yeter arkadaşlarımla beraber. Zaten arkadaşlar bu oyun iki kişilik oynanılıyor. Kankalarımla da bu oyuna girebiliyorum iki kişilik. Yani şöyle anlatayım. Şimdi hem bu oyunu iki kişilik oynamak için Kingcraft'ı Wi-Fi, aynı Wi-Fi'lere bağlamamız gerekiyor. Yoksa imkansız iki kişilik oynamak. Ve bir şey daha söyleyeyim. Aynı Wi-Fi'lere bağlandığımızdan sonra siz maça giriyorsunuz. Zaten ekranda otomatik olarak adınız neyse o yazacaktır. Yani play diyorsunuz ya. Play diyorsunuz yani. Arkadaşınız bir oyuna giriyor ya, play diyorsunuz. Sonra orada arkadaşınızın adı çıkıyor. Ona basıyorsunuz, arkadaşınızın dünyasına katılıyorsunuz ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlarınız reklama girdiğinde, yani oyunda, bu oyunda çok reklam vardır. Ama interneti kapattığınızda oyundaki reklamlar hiç girmez yani reklam. Ama arkadaşlarınızla internet açık oynamanız gerekiyor. Yoksa birbirlerinize bağlanamıyorsunuz internetten.
Evet arkadaşlar, Kingcraft'ta olan her şeyi anlattım. Olan ilgili her şeyi anlattım. Şimdi ben evimi yapıyorum bir yandan da. Sonra daha camlara gelecek. Ama hatta şöyle bir şey de yapalım. Dur bir dakika ya. Tamam, şöyle meşalelere koyalım. Evet arkadaşlar, koyuyoruz meşalelere. Tamam, şimdi cam alalım elimize. Cam cam cam. Camımızı aldık. Şuraları da bu arada kıralım. Çünkü merdiven düşeceğim şimdi buraya. Kötü olmasın. Şu merdivenden düşeceğim belli ki. Şu merdiven. Şöyle şu camları koyalım şuradan itibaren. Hop. Ay. Yanlışlıkla duvarı kırdım. Tamam, o zaman şuradan başlayacağız yapmaya ki şeyden olsunmuş. Bunu öğrendim. Şöyle şöyle. Hayır, böyle de değil. O zaman şuradan bir daha deneyeyim. Olmadı, buradan, aynen buradandır. Yanlış koydum aceleden ya. Hop. Hop. Hoppala. Tamam, yaptık. Şimdi de bir camları koyalım bari. Tam olsun. Hop. Hop hop hop. Balkon da yapsak mı diye düşünüyorum ama balkon yapmak istemiyorum yani hiç. Şöyle hızlı hızlı koyalım. Camlarımız zaten kolay koyuluyor. Yani arkadaşlar, anlatmak istediğim Kingcraft'la Minecraft arasında çok fazla bir ilişki yok. Yani hepsi aynı. Sadece bazı özellikler yok Kingcraft'ta, o kadar. Yere gelince onu birazdan yapmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar. Benim ev yapımımı görün, siz de kullanırsınız yani oyunu yüklerseniz. Oyun paralı değil, bedava, ücretsiz bir oyun. Pahalı değil Minecraft gibi. Yani aslında paralı da değil, yani ücretsiz. Aşağıda linkini bırakırım, ücretsiz indirirsiniz. Zaten adını başlığı koyacağım ya zaten adını videonun başlığına. Oradan bakarsınız, adına yazarsınız yani Google Play'e. Oradan bulursunuz. Onu oynamaya başlarsınız. Arkadaşlar hayatta kalma modu da var. Şey de var. Creative, yani benim oynadığım mod şu an. Yani Survivor modu da var. Creative modu da var yani. İki mod da var. Sonra onları da size göstereceğim ama ilk önce şu evi bir yapayım. Tamam. Ay aşağı düştüm. Çık yukarı. Ya yanlış, nereden çıkacağım ben? Girdim. Tamam, şöyle meşaleleri düşelim. Şöyle. Tamamdır. Şimdi camlarımızı koyalım. Ve alt kattaki şey kaldı sonra. Şimdi yerler yani. Yerleri de elmas yaptıktan sonra iş tamamdır. Evimiz bitecek. Şöyle. Hop hop. Şöyle. Hoppala. Tamamdır. Yani en kolay yöntem bu. Hop. Arkadaşlar şuraya bir toprak koyalım.
Çimlerin hepsini kırıyorum. Şuraları da toprakla döşeyelim de tam olsun. Tamamdır. Uçarak şimdi yerleri koyalım. Şunu kıralım. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şuraları da yaptık. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şimdi bir alt katı dizayn edelim. İlk önce şöyle bir dakika, şöyle bir sandıklarımızı alalım. Aldık. Ve içine eşyalarımızı koyalım. Arkadaşlar, atmak için de koyuyoruz ya basılı tutarak. Atmak için de aynı taktiği uyguluyoruz. Yani basıyoruz aynı şekilde. Bunu şöyle koyayım. Tamam. Şimdi büyü masası gerekiyor bana. Örs ve büyü masası. Tamam. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bu yeşil ışık tamamen dolmadan basılı tutuyoruz. Evet, tamam, burası bitti. Şimdi yataklara gelelim. Yatak. Kitaplık. Şunları şöyle kıralım. Yatağı da böyle koyuyoruz. Tamam, şunların ikisini koyabilirim. Tamamdır. 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4, tamam. Şöyle. Şimdi açalım şunu. Sonra chestler neredeydi bir daha? Chest.
Çalışma masası ve fırın gerekiyor şimdi bize. Ve tamam. Burası arkadaşlar ortak yeri, yani eşyalarımızı koymak için bir yer. Bunlar da bizim özel alanlarımızın yeri. Tamam, burası bitti. Şimdi üst kata gelelim. Ay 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 ay. Camları kırdık ya. Tamam. Şuraya eşyalarımızı koyalım, yani camımızı aldığımız camı koyduk. Dur, aslında şurada vardı o. Ha, yokmuş, tamam. O zaman o buydu galiba. Evet, buydu. Sonra bir düğmeye ihtiyacımız var. Düğme. Ve bir tane daha bir şeye gerekiyordu. O neredeydi? Ha, burada. Ve o neredeydi o? Kara siyah bir şey. Ha. Ya yine mi? Kara siyah şey, tamam. Ve şey, düğme. Düğmeyi bulduk. Buraya da arkadaşlar güzel bir televizyon yapacağız. Ha, o kadar büyük bir televizyon da olmaz yani. Aslında olur. Tamam, böyle bir televizyon oldu. Hop. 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 Bunları da koyalım. Hop. Televizyonumuz işte hazır. Tamam, şimdi buraya koyacak alalım. Koyacağımız burada. Hop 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 hop. Aslında birazcık da uzak yapalım. Televizyona çok yakından bakarsak çünkü hasta olur gözlerimiz arkadaşlar. Tamam, buradan koyalım. Yanlış koydum. Ha, doğru koydum şimdi. Böyle çalışıyorsun oluyor. Tamam, bunu da yaptık. Koyalım eşyalarımızı buna da.
Tamam arkadaşlar, bitti evimiz. Dizaynımızı da yaptık. Şimdi setimizi alalım. Kask, kılıç. Ve bunları büyüleyelim. Tamam. Ay. Tamam, şimdi Fire Aspect çıkması gerek. Bir daha. Ya bu kılıç çok şanssız. Yeni kılıç aldım. Ya kötü bir kılıç oldu. Yeni bir kılıç. Tamam, güzel bir kılıç. Setimizi de giyelim. Güzel olduk. Arkadaşlar, kılıcımızın özelliği geri itme. Evet arkadaşlar, evimizi yaptık. Güzel oldu evimiz. Şimdi arkadaşlar, size oyunla ilgili bazı şeyler göstermem gerekiyor. Şimdi bu My World var ya. Bunu silmek istiyorsanız kalem var ya yanında bunun. Buna basıyorsunuz. Delete, yukarıda delete diye bir şey var. Buna basıyorsunuz, delete diyorsunuz ama ben silmeyeceğim. Sonra yine aynı şekilde kaleme basıyorsunuz ve buraya adını yazabiliyorsunuz. Mesela ben Rüzgar'ın elmastan, dur yanlış yazdım. Elmastan evi. Ama ben şöyle yapacağım. Bazen de sığmıyor yani. Yazacaklarımız. Rüzgar'ın elmastan ev oluyor. O zaman şöyle yazalım. Elmas evi. Evet. Böyle daha güzel oldu. Rüzgar'ın elmas evi. Bak bunların hepsi ben arkadaşlarımla yaptım. Bakın arkadaşlar, evimize bir daha bir gidelim. Kapımızı unutmuşuz, kapı. Kapıyı nereye koyacağız biz?
Şöyle koyalım kapıyı da artık. Arkadaşlar böyle bir korunaklı güzel bir evin neyle korunması gerekiyor? Demir kapıyla korunması gerekiyor. Ve şalter gerekiyor. Şöyle demir kapıyı koyalım. Bir tane elmas blok alalım. Sonra böyle. Şöyle bunu da silelim. Kapımızı açıp dışarı çıkalım. Durun bir uyuyalım da sabah olsun. Sonra size evi göstereyim ben. Çok hızlı olacak. Tamam oldu. Bakın arkadaşlar aynı şekilde yaratıklar var. Ay. Bakın arkadaşlar kılıcımızın özelliği itme. Bakın nasıl da öldü. Evimiz böyle bir yere ev. Evet arkadaşlar, eğer evimi beğendiyseniz ve oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz ve bay bay.